Başla. Hadi başla.
Evet, yine karşınızdayız oyun için.
<laughs> Hadi ben kartlarımı açtım.
Tamam ben.
Yeşil var mı sende?
Bakayım. Var. Ama bir.
Bende de var yeşil. Atıyorum. Var mı yeşil?
Yok.
Peki zaten uyku modundasın. Şu an sen atamıyorsun. Sana uyku modu verdim şu an.
Kart çekeyim.
Dur bekle. Hayır, uyku modunda çekemezsin. Bir var mı?
Bir.
Bana gösterme kartlarını. Bir ya da yeşil renk var mı?
Bir var mı bakalım.
Var mı bir? Yok. Tamam, bende sıra. Atamıyorsun o zaman. Tamam. İki var mı?
İki.
Çek istersen kart.
Yok. Yes.
Bu kalemun. Hangi renk olsun?
Sarı.
Sarı bende yok. Çekiyorum.
<laughs>
Yok sarı.
Bende sarı var.
Tamam. Kaç numara?
5.
5. Bende 5 mavi var. Aynı hayvan. Değiştiriyorum. Mavi oldu şu an.
Aynı hayvan bende de var.
Aynı renk de var.
5.
Evet. 3. 4 numara yok bende. Çekiyorum. Yok Kartal. Devam edebilirsin.
Elinde iki tane kırmızı var.
Tamam. 4 ya da mavi var mı?
4 var.
Yok mu? 4 var mı? Kırmızı mı yaptın?
Hı hı.
Tatam. Sana uyku modu. <laughs> Uyuyorsun şu an. Atamıyorsun. Kırmızı bende yok. Çekiyorum. Kırmızı yok.
Yes, kazandım.
<laughs> Tebrikler.